Ben Muzaffer Kulakoğlu. Bir arkadaşım tasfiyesi üzerine Karmod firmasına prefabrik yaptırmıştır. Özellikle onun çok etkisi oldu. Çok memnun kaldığını söyledi. Artı kısa bir araştırmadan sonra Karmod firmasının kurumsal bir firma olduğunu, yapılan işlerin arkasında olduğunu, işi takip ettiğini, bu dolayısıyla Karmod'u tercih ettim yani. Birkaç firmayı araştırdıktan sonra. Hem pratik hem de uygun fiyatla ev sahibi oldum. Kısa bir araştırma yaptım çevremde. Birkaç firmanın da evlerini gördüm. Hemen karar verdim. Karmod'un da yaptığı işleri gördüm. Birkaç tane komşumuz var burada yapılan. Tabii onların da tasfiyesi oldu. Yani beni etkileyen de tabii arkadaşlarımın verdiği direktifler de katkısı olmuştur yani. Gidip hemen sözleşmemi yaptım. Gerisine karışmadım. Karmod firmasına güveniyorum. Sözleşmedeki yazılan şeyleri harfiyen uyguladılar. Gelen personel tek elden çıkardılar bunu. Birkaç kişiyle muhatap olmaktansa tek bir kişinin yaptığı işlerle hallettik işimizi çok şükür. Evimiz gayet güzel. Torunlarım da dahil. Hepimizin ayrı ayrı odaları var. Gayet rahat yani. Mutfağımız yazlık yerimize göre güzel. Zaten yazın kullanacağız burasını. Ömrümüz zaten balkonda geçiyor. Balkonu teşhirde gördüğümün daha büyüğünü yaptırdım. Çelik evlere araştırdım. Ömrünün çok uzun olduğunu, ısı yalıtıma dayanıklı olduğunu, deniz şeyine, rutubetinden etkilenmediğini. Onun için çeliği tercih ettim. Gayet de memnunum. Çatı ve çatı izolasyonu, bir de yanlarında izocam ısı yalıtımı. Hatta geceleri de bazen üşüyorum yani. Yaz sıcağında üşüyoruz yani. Karmod'u böyle bir benim tipimde bir ev yapmak isteyen arkadaşlara kesinlikle tavsiye ederim yani. 3-5 tane arkadaşım gelip inceleme yaptı. Benden bilgi aldılar. Ben de gereken bilgilere memnun olduğum için personelinden Hüseyin Bey olsun, Emre Bey olsun, Osman Bey olsun yakından inşaat aşamasında ilgilendiler. Yakından ilgilendiler. Ben de onların tasfiye doğrultusunda arkadaşlara tasfiye ettim. Karmod firmasının sözlerinin arkasında olduğunu, sözleşmelere uyduğunu. Onun için çok memnunum. Niyeti olan arkadaşlara Karmod'la görüşmeden başka firmalara uğramamasını tavsiye ederim yani.